Besmele'nin anlamını düşünün. Besmele çekerken sadece kelimeleri tekrar etmekle kalmayın, anlamını da düşünmeye çalışın. Allah'ın adıyla başladığınızı, O'nun rahmetini ve yardımını dilediğinizi bilinçle hissedin. Ben, sahabelerime her zaman Kur'an'ın anlamını düşünerek okumalarını tavsiye ettim. Abdullah bin Mesud, Ra'cı'dan rivayet edilen bir hadiste şöyle geçer. Kur'an'ı tilavet ederken ağlayınız. Eğer ağlayamazsanız ağlamaya çalışınız. Kur'an'ı okurken tefekkür ediniz. Besmele'nin anlamını düşünmek de, Kur'an'ı tefekkür etmek gibi kalbimizi aydınlatır. Çocuklarınıza Besmele'yi öğretin. Çocuklarınıza küçük yaşta Besmele'nin anlamını ve önemini öğretin. Onlara her işe Besmele ile başlamayı teşvik edin. Bu, onların manevi gelişimlerine büyük katkı sağlar. Ben, çocukların eğitimine, onların İslam ahlakıyla yetişmesine çok önem verdim. Çocukları sever, onlara şefkat gösterir, onlara güzel isimler koyardım. Besmele'yi öğretmek de çocuklarımıza verebileceğimiz en güzel manevi hediyelerden biridir.